FETÖ'cülerin hepsi mi Avrupa'da? Kaçacak başka yer bulamadınız mı? Günlerdir birileri durduk yere FETÖ demeye başladı. Herkes birbirine soruyor. İş dönüyor, dolaşıyor, yine bu acizi buluyor. İş başa düşüyor yani anlayacağınız. Şimdi ne oldu? Neler oluyor? En son ne oldu? Gibi birçok soru ortaya çıkıyor. Kafanızı karıştırmamak için, madem ki fikirleri var bu arkadaşların, uzunca anlatmaya çalışalım ki iş bize düşen olsun. Her şeyden önce burada kimseye soykırım falan yapmıyoruz. Kimseye gidip birilerine bir zarar verin demiyoruz. Önce ne diyoruz? Bunu bir anlayın. FETÖ dediğimiz şey, yani sizin yalanla Belçikalıları kandırarak nefret suçudur diye yutturmaya çalıştığınız kavram çok basittir. Elebaşı FETÖ olan her yapı, kurum veya kuruluş, kısacası FETÖ'cüdür. Bu kadar, uzatmaya hiç gerek yok. Kavram konusunda hemfikirsek, şimdi gelelim sizlerle asıl meselelere. Kimse size şu anda 15 Temmuz demiyor ama konuyu oraya getiriyorsanız bu başımızın tacıdır. 15 Temmuz'un hesabını öyle de böyle de vereceksiniz. Ama mesele şu ki biz bundan uzakta, burnumuzun dibindeki şeyi konuşuyoruz. Biz Türkiye'den bir derdi almış, ithal etmiş değiliz. Bizim derdimiz dert ithalatı ya da ihracatı yapmak değil. Bizi bir anlayın. FETÖ denilen bu yapı Avrupa'da Allah'ın dininde olmayan şeyleri varmış, normalmiş gibi göstermeye çalışıyor diyorum. Bunun neyini anlayamıyorsunuz? Belçika polisini, bakanlıklarını sosyal medyada etiketleyip duruyorsunuz. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız arkadaşlar? Allah ne demişse biz onu diyoruz. Üzerine ilave yapmasın, bu tür etkinliklerin organizasyonundan hiç sorumlu olmasın, ümmeti aldatmasın, yoldan çıkarmasın, ahiretini berbat etmesin diyoruz. Ben, bu dünyasını doğru varken eğriye adayanın vahim akıbetini sormuyorum. O öldü, gitti. Onun mirasını kullanmak için Allah'ın dinini mi değiştireceksiniz? FETÖ buna bunlara yeterince maşalık etti. Bu size yetmiyor mu? Amerika gibi bir şer organizasyonuna sığınmış, orada ölmüş biri nasıl Allah'ın rızasını kazanabilir? Amerika'nın dünyaya verdiği zarar en az dünyanın ömründen birkaç milyar yıl götürmüştür. Siz hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Yüce Allah buyuruyor. Ahzab suresi 67 ve 68. ayetler. Ve şöyle derler: Ey Rabbimiz! Biz efendilerimize ve büyüklerimize itaat ettik de onlar bizi yoldan saptırdılar. Ey Rabbimiz! Onlara azabın kat kat fazlasını ver ve onları büyük bir lanetle lanetle. Bu ayet, yanlış liderlere uymanın sonucunda duyulacak pişmanlığı ve ağır bir şekilde cezalandırılacağını herkese açıkça ifade ediyor. Siz hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Buradan tüm FETÖ'cülere çağrımdır. FETÖ öldü, ortaklık bitti. FETÖ METÖ yok. Allah'ın dinine dokunursanız, gafilliği aç gözünüze tercih ederseniz, bu milletin bir değil, bilin ki sizden iki alacağı olur. Aktif Medya Başkanı, gazeteci, yazar Suat Bezenk.